Evet canlar, şimdi burada şöyle bir durumumuz var. Aslında bunu başka şekilde de ifade edebiliyoruz. İlerleyen konularımızda da daha da iyi anlayacaksınız. Bir çemberde dik köşesi çember üzerinde olan, yani çemberin neresinde seçerseniz seçin. Mesela burada da ben seçebilirdim ya da burada da seçebilirdim. Dik olan köşesini çemberin üzerinde seçtiğimizde hipotenüsü çap olur diyoruz. Yani ben bu şekilde bir dik üçgen çizdiğimde bakın hipotenüs demek 90'ın karşısında olan kenar demektir. Hipotenüsün çap olduğunu görebiliyoruz. Veya bunu farklı bir kavramla da göreceğiz ilerleyen konularımızda. Çapı gören çevre açı diyoruz biz. Mesela diyelim ki bize şöyle bir tane çember verildi. Şu bizim çapımız olsun. Şurada bir tane şöyle bir üçgenimiz oluşsun. Aynı mantık aslında. Canlar şimdi biz şuranın açısını bilmiyoruz. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Şimdi tabii ki şurada AB'ye biz sorunun çap diye belirtmesi lazım. Şimdi buradaki açı adı üstünde çevre açıdır. Çemberin çevresi üzerinde olduğu için çevre açı diyoruz biz buna. Dediğim gibi bunların kavramlarını ayrı ayrı inceleyeceğiz ama ısınma olsun sizin için. Bu çevre açı eğer ki çapı görüyor ise kesinlikle ve kesinlikle 90 derecedir diyebilirsiniz. Hatta buradan da şöyle bir üçgen çizebilirsiniz. Bakın bu da bir çevre açıdır. Çevre açı bakın çapı gördüğü için buna da 90 derece diyebilirsiniz. Evet, bir çembere bir noktadan çizilen teğetler arasında kalan açının açıortayı merkezden geçer diye önemli bir durumumuz var. Bakın bu dışarıdaki bir açı, bu dışarıdaki açının kolları gördüğünüz üzere çembere teğet olmuş. Bu durumdayken eğer bu açının açıortayını çizecek olursanız çemberin, yani teğet olan çemberin merkezinden geçeceğini söylemişiz. Zaten bu bize geometride açıortayın kuralını da anlatıyor. Açıortayın da şöyle bir kuralı vardır. Diyelim ki şu uzunluk açıortay uzunluğu olsun. Açıortay kolu olsun. Sen şimdi bu açıortay kolunun üzerinde herhangi bir nokta aldın. Bu noktadan yan kenarlara indiğin dikmeler kesinlikle birbirine eşit olacaktır. Ve şu ayırdığı parçalar da birbirine eşit olacaktır. Ve aynı şekilde şuradaki açılar da kendi içinde birbirine eşit olacaktır. Aslında aynısı, hani nerede seçerseniz seçin bu şekilde, hani bunun çembere yansımış halidir bu. Açıortay durumunda unutmayın.